Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Hemen şurada bak. Sanki böyle bir anne ve bir onun oğlu gibi bakar mısınız? Sanki böyle bu kimse bunu böyle okula hazırlıyor gibi annesi. Böyle bir telaş içindeler yani, böyle bir okul hazırlığı, okul telaşı gibi. Ya da sen böyle belki de evladın büyüdü, kocaman biri oldu ve sen aklına bunlar geliyor da olabilir. Böyle bir şey de çıkmış olabilir arkadaşlar. Ya işte ne çabuk büyüdü, nasıl geçti zaman falan gibi düşünüyor olabilirsin. Hemen burada evet birazcık sıkıntımız var. Yani ruhen bir sıkıntı var. Yani böyle halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, böyle bir türlü gözünü açamama, kendine gelememe falan gibi böyle bir durumlar yaşıyorsun. Acaba yani bu, acaba depresyona mı girdim? Bu niye oluyor ki böyle? Ya da çok büyük nazar ya da çok büyük nazar etkisi var. Çok büyük nazar değmiş olabilir. Kem gözlü, kötü düşünceli insanlardan uzak durun. Etrafınız temiz, aydınlık. Bak hanenin içinde var. Demek ki haneni arındır. Ne yapabilirsin? Şöyle bir şey yapıyoruz ya, böyle bir kavanozun içine şöyle biraz kavanozun üçte biri kaya tuzu, üçte biri sirke, üçte biri de su olacak şekilde dolduruyoruz. Onu evimizin her oda için yapabilirsiniz. Onu evimizin köşelerine koyuyoruz arkadaşlar. Ve o köşelerde şimdi bunu koyuyorsun ve bir 15 gün sonra, bir hafta 15 gün sonra bir bakıyorsun onun rengi böyle koyulaşmışsa ya da böyle kötü bir hale gelmişse işte evindeki negatifi çekiyor yani. Ondan sonra da böyle güzel tütsüler yakarsın, güzel dualar okutursun evinin içinde. Tütsü derken böyle şey tütsüsü, ada çayı ya da böyle sandal ağacı, organik olursa daha iyi olur. Ada çayı, sandal ağacı tütsüsü yakabilirsin. Bunlar da evini arındırır ama güzelce havalandır. Bak tütsüyü yaktıktan sonra çok güzel havalandırın. Belki sirkeli sularla da silersiniz. Hemen burada bak minik minik insan grupları var böyle ama ayrı ayrı. Ayrı ayrı yerlerde bir sürü insanlarla görüşmeler yapıyorsun. Bak şimdi böyle hayatını evet güzel bir hale yola koymaya, yavaş yavaş koymayı başarmışsın. Şimdi birilerinin bazı konularda alması gereken dersler varmış ve bu dersler şimdi bak biz öyle bir dönemdeyiz ki hani böyle bu Aralık ayı bize almamız gereken dersler neyse, yani mesela birisiyle bir ilişki yaşıyorsun, böyle sürekli iniş çıkışlar var ilişkinizde ya da evliliğinizde.
Ama bir türlü dengeye gelemiyorsunuz. İşte hayat burada. Hayat sana nasıl dengeye geleceğini, senin için neyin en doğru olduğunu ya da böyle senin gözlerinin açılması gereken bir konu varsa burada işte senin gözlerini açıyor ve gözündeki perdeyi kaldırıyor. Bak şöyle diyeceğim sana, sakın üzülme. İşte mesela bir ilişkin de bitebilir ya da evliliğin de bitebilir ama sakın üzülme. Çünkü bunlar, unutma ki bunlar senin hayrına olan şeyler. Neden diyeceksin? Çünkü sen bilmezsin, ne diyor? Sen bilmezsin, Rabbin bilir diyor, değil mi? Senin hayrına olacak ne varsa senin başına o gelir. Şimdi böyle bir nişanlın vardır, çok seviyorsundur ama gerçekten hayırsızdır ve ilerisi için sana daha kötü şeyler yaşatacaktır. Başına daha kötü şeyler gelecektir. Şimdi şu zamanda bitmesi senin için daha iyi. Böyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani teslim olun. Şöyle kendini akıntıya karşı sürekli kürek çekme. Kendini akıntıya bırak. Zaten Rabbin seni senin için en hayırlısı neyse oraya doğru götürecektir. Güven. Burada bir yol var. Bak görüyor musun? Temiz, aydınlık bir yol. Ve burada sanki bir böyle yengeç bacakları gibi bak. Gördün mü? Yani kısmettir herhalde. Bu sudan gelen her şey kısmettir. Güzel kısmetlerin var. Güzel kısmetlerin gelecek. Şurada V, O, V, I. Vovi. Vovi diye bir şey yazıyor. Neyse acaba bu arkadaşlar? Bir iş yeri adı mı? Olabilir. Yani böyle bir kafe ismi gibi sanki. Böyle bir şey olabilir. Bir pastane ismi gibi, kafe ismi gibi bir yer olabilir. Ya da böyle bir yer açmayı düşünüyorsunuz. Bakın burada temiz bir aydınlık var. Belki bir ticarete atılmak gibi bir şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Bununla ilgili temiz, bak temiz gündemleriniz var. Hemen burada iri yarı bir erkek var. Bak burada yatmış. Hemen onun önünde kocaman bir tavuk var. Onun güzel bir kısmeti var. Ya da böyle bir iri yarı bir erkek bu. Şimdi böyle biraz parası falan, yani paralı maddi açılardan durumu çok iyi biri olabilir. Şimdi bu kişi kimse, bu kişi sana bir konuda destek olacak galiba. Bak sana buradaki kocaman tavuğu sana doğru uzatıyor. Ya sana güzel bir iş fırsatı ya da belki de sana böyle bir şey almak istiyorsun ama böyle bir maddi imkansızlığın var ya da bir yer açmak istiyorsun. İşte kredi mi çekeyim, öyle mi böyle mi diye düşünürken bu erkekten güzel bir destek görebilirsin. Ama bak sana da şöyle diyecek. Şimdi bu desteği sana gösterecek, sağlayacak ama diyecek ki sana sakın kimseye söyleme. Sen de sakın kimseye söyleme.
Evet. Şimdi burada bir bak şurada görüyor musun? Bu bir dal, bir kurumuş bir dal. Bu adamın kafasının üzerinde. Ve o dalın ucunda kocaman bir kuş ve o dalın bak böyle şeyleri var, basamakları var ve sen buraları tırmanıyorsun. Bak buradaki kuşun yanına kadar tırmanmışsın. Çok müjdeli güzel haberler ve çok güzel yükselişler yaşayacaksın ama her konuda. Bak işte, aşkta, başarıda, her konuda güzellikler, yükselişler var. Burada bir at nalı çıkmış. Demek ki şanslı ve güzel bir döneme giriyorsun. Burada bir bayan var karşında. Oturmuşsunuz ve böyle resmen böyle bir karşılıklı hem sohbet edip hem böyle kahve yudumluyorsun. Yani ama bak bu senin eşin olabilir. Ve bugüne kadar böyle hiç bu kadar güzel sohbet etmemişsiniz. Yani o kadar da çok hoşuna gidecek ki onunla birlikte bazı şeylerle ilgili konuşacaksınız. Bak o karşındaki kişinin kafasının üzerinde bir mum var ve bu mum yanıyor. Galiba bu karşı <laughs> senin eşin romantik biri olabilir. Belki böyle romantiklikle, romantizmle ilgili bir şeyler olabilir bak. Burada bu da sen olabilirsin bak, uzun boylu, zayıf. Sanki böyle eşin ya da birlikte olduğun insandan bir hediye alabilirsin. Yani böyle evet seni çok kırmış, bazen çok üzmüş, biraz hoyrat davranıyor olabilir ama kötü niyetinden değil. Böyle şakacı bir insan olduğu için evet ufak tefek şeylere kırıp üzebilir seni ama gerçekten de gönlünü almayı da başarıyor galiba. Yani kötü niyeti yok aslında. Şurada kabarık saçlı, uzun böyle saçları beline kadar uzun ve böyle kabarık saçlı bir bayan var. Şimdi bu bayan ya böyle spor, diyet gibi bir şeyler yapıyor ama o kadar çok zayıflamış ki böyle bir o kadar çok böyle halsiz düşmüş ki bu bayanla ilgili bir hastane ziyaretiniz olabilir. Belki böyle bir serum bağlamak falan gibi. Çünkü o kadar çok zayıflamış ki bir halsiz düşmüş gibi bir durumu çıkmış bak burada. Böyle kendini zor atmış yani. Burada onun elini tutan biri var. Gördün mü? Bak onun elini tutup ona destek olmaya çalışıyor. Hemen burada bir ev, burada bir kapı açılmış ve kapının içinden resmen geçiyorsun. Ve kapının üzerinde bir ev çatısı var. Bir ev alma durumu gibi bir durum olabilir. Ya da böyle bir evle ilgili bir gelişmeler olabilir. Yani böyle bir mirasınız vardır ama uzun zamandır halledilmemiştir. Bununla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Bir miras olayınız varsa o kapı açılmış, güzel bir şekilde sonuçlanacak. Şimdi burada gizlenen, saklanan biri var ve bakar mısın yuvarlak yuvarlak gözleri var. Şimdi sen var ya öyle bir dönemdesin ki Herkesin gerçek yüzünü göreceksin. Şimdi hani böyle ayrılmalarda ya da ölümlerde ya da böyle olaylarda insanların gerçek yüzleri görünür ya. Sen de insanların gerçek yüzlerini görmüşsün. Böyle var ya, tam da sana destek olması gereken insanlar senin tam da ihtiyacın olduğu zaman da sana destek olmamışlar. Çok üzülmüşsün. Ama olsun, üzülme. Yolunu görüyorsun. Gerçekten bundan sonra ona göre davranırsın. Önemli olan senin gerçeği görebilmen. Burada bir ördek kafası çıkmış. Hayallerine giden yollar açılmış. İnşallah hayallerin gerçek olacak. Birazcık dedikodu, laf, söz kalabalığı var ama onlar da hep dışarıda kalmış. Boş ver, umursama. Hadi tabağa döküyorum. Arkadaşlar, yorumlarımı beğeniyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, çünkü bildirimleri açmazsanız benimkiler gelmiyor maalesef. Nedense ben de anlamadım. Bildirimleri açmayı, like yapmayı, yani böyle eğer, yani ne bileyim ben aslında istiyorum böyle daha geniş çevrelere ulaşmak ama maalesef ki <laughs> niyeyse olmuyor. Eğer beğeni yapar bana destek olursanız hepinize şimdiden çok teşekkür ederim canlarım benim. Burada hemen aydınlık bir kapı açılmış. Burada iki tane kuş var. Resmen birbirlerine sarılmışlar. Bakar mısın kafalarına? Bak şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Kafasında şapkası. Bak. Sakalı, bıyığı. Atatürk değil mi bu? Bakın. Değil mi? Bak sakalı. Sanki üniformasının üst tarafı. Bak gördün mü? Resmen değil mi? Bak. Şöyle çizerek göstersem. Bak burnunu gördünüz mü? Bak burnu ve bıyıkları var. Bak bu sakalı. Bak üniformasının üst tarafı, bak kafası ve kafasının üzerinde şapkası ve onun kafasının üzerinde o kadar büyük bir aydınlık, bir güneş, bir güneş gibi parlıyor sanki. Gördünüz mü? Bakın. Çok net çıkmış. Arkasında bir ağaç. Sanki bir hayat ağacı ama bu kurumuş ağaç yeniden yeşermeye başlıyor. Yani şimdi bu işte birazcık saygısızlıklar, biraz hoşgörüsüzlükler, biraz böyle kötü sözlere maruz kalıyor ya. İşte bunlarla ilgili bir takım gelişmeler, bir takım yani böyle ne bileyim böyle küfür edenler olur, başkaları olur. Onlara bir takım yaptırımlar olabilir. Sen de bunlarla ilgili bir şeyler duyabilirsin. Şurada Bakar mısın böyle? Ya da belki şöyle de demek olabilir. Şimdi ben bu şekilde söyledim ama belki de şöyle de demek olabilir. Yani onun hani böyle parlak zekasıyla falan ilgili, hani belki sen bununla ilgili bir araştırmalara girişmişsindir ya da böyle onun araştırdığı şeylere merak salmışsındır. Mesela Mu kıtasıyla ilgili değil mi? Araştırmalar yapmış, Türk ırkıyla ilgili. Belki sen de bunlarla ilgili bir takım araştırmalara girişmiş olabilirsin ve bir kat daha saygın artmış olabilir. Bunun gibi bir durumda olabilir bu. Burada bir sanki burada bir tavus, aman tavus kuşu diyorum, hindi var ve burada bekliyor. Kısmetin çok. Kısmetlerin yavaş yavaş gelecek. Burada bir gemi çıkmış, bir miras olayıyla ilgili güzelleşmeler var. Burada aydınlıklar var, peş peşe temiz haberler. Çok balıklarım var, çok kısmetlerim var, peş peşe geliyor. Şuradaki ördeği gördün mü? Yine hayallerinle ilgili bir gelişmeler. Bak, bir aydınlık kapılar, bir sürü temiz yollar, bir sürü kısmetler. Bak, bolluğun, bereketin artıyor. Bir sürü kısmetler ayağına kadar geliyor. Peş peşe peş peşe. Evet, burada bir demet çiçek ya da bir hediye ile gelen, hanene doğru gelen birisi var. Aydınlık ve temiz çıkmış. Bunun dışında sıkıntın yok. Aydınlık, temizlik var. Yakın zamanda çok rahata kavuşacaksın. İnşallah her şey tam da istediğin gibi olacak. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Sadece sokak hayvanları için değil arkadaşlar, ihtiyacı olan insanlara, ihtiyacı olan herkese yardım edelim. Yani dilencilere vereceğimiz parayı, ya şimdi gerçekten bir insanın ihtiyacı varsa o insan utancından zaten söyleyemez bunu. Ha, böyle kişileri tespit edip de bunlara yardım ederseniz bence daha hayırlı olur. Hani böyle bilmiyorum tabii, camiye ya da hani ne bileyim cami yaptırıyorlar falan, oralara yardım etmek isteyenleriniz de olabilir. Elbette ki edebilirsiniz ama yani böyle bir insanlara yardım etmek sanki böyle daha iyi gibi ya da bir hayvana yardım etmek, neyse ne diyeyim, orası da size kalmış. Kendinize çok iyi bakın, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.